Postaneye hoş geldiniz. Çok banal bir giriş yapmak istiyorum. Bence bunu da kesmeyelim, böyle kullanalım. Burası gerçekten binanın karşılaştığımız iç mekan olarak ilk mekanı. Ee, ana mekanı daha doğrusu öyle söyleyeyim. İlk mekan değil ama ana mekanı. Bu mekanla ilgili aslında söyleyeceğim ilk şeyler yine özgün karakteriyle ilgili. Sadece kepenklerin çalışma sistemini anlamak, sadece bu kepenklerin buraya neden konduğunu anlamak bile bize bu binanın kendisiyle ilgili, o dönemki toplumla ilgili, o dönemki yaşama biçimiyle ilgili çok fazla şey anlatıyor. Kepenkler Manchester'dan Clarks and Co diye bir firma yapmış zamanında ve o zamanlar İngilizler yeni bina teknolojilerini ulaştıkları noktalarda uygulayarak aslında kendi ekonomilerini ve kendi üretimlerini tanıtma yolunu e, takip ediyorlardı. E, dolayısıyla bu, bu kepenkleri burada görmek aslında bize e, o dönemde İngilizlerin nasıl bir e, teknolojik e, ilerleme içerisinde olduğunu ya da nasıl bir teknolojik yaklaşım içerisinde olduğunu, ne tür malzemeler, ne tür detaylar, ne tür teknolojiler ürettiklerini anlamamızı sağlıyor. Bunun ne anlama geldiğini düşünmek e, bence çok buraya özgü bir şey.
Postane İstanbul'un şu an yerleşmiş olduğu binanın bulunması anından beri aslında sürecin içerisindeyim. Yapı zaten tam köşe konumuna oturmuş bir İngiliz postanesi aslında. Kapsamlı bir restorasyona açıkçası çok ihtiyaç duyulmadı. O yüzden basit bakım, onarım işleri süreciyle ilgilendik Öncül Kırlangıç'la beraber. Burada her alana dair ya da mekansal işlevleri karar verdiğimiz vakit aslında hem koruma hem mekandaki işlevi aynı paralelde nasıl götürebiliriz tekrar tekrar masada konuştuğumuz kıymetli bir süreç oldu hepimiz için. İlk döneminden kalmış bütün malzeme ve yapı öğelerine oldukça itinalı bir şekilde yaklaşmaya çalıştık ki binanın ilk dönemine ait izlerini de vurgulamak istiyoruz zaten. Umuyoruz bu bölge için özellikle yapıldığı dönemdeki özgün bir karakteri, bir postaneyi sembolize ettiği için ve artık o ilk dönemine ait kimliğini de bir şekilde sürdürdüğü, yapının kendi ruhuna da bir şeyler kattığımız ve işte burada hep beraber kolektif olarak üretimlerle beraber bu katmanlamayı çoğalttığımız bir süreç olmasını umuyoruz. Umuyorum herkes için keyifli bir mekana dönüşür.
Postane İstanbul binasının bir eski eser diye nitelendirdiğimiz tescilli kültür varlığı olması nedeniyle ölçümlerinin yapılması ve rölöve restitüsyon, restorasyon projelerinin çizilmesi aşamalarında mimar arkadaşım yine Mekanda Adalet Derneği üyesi Çiğdem Furtuna ile birlikte yer aldık.
Bu projelerin hazırlanma sürecinde daha önce bizim yine projelendirdiğimiz, çizimini yaptığımız binalardan aslında farkı bizim açımızdan Postane İstanbul'da oluşturulması planlanan bir tür hayat ağacına benzetilen fikrin henüz tohum aşamasından başlayarak filizlenmesine tanık olmak kısmıydı. Bu bizim açımızdan oldukça keyif vericiydi. Umarım binanın içindeki yaşam büyür, yeşerir, etrafını kapsar. Biz de buna tanık olmaya devam edebiliriz.
Postanenin şantiyesine de uygulamalar başladıktan sonraki bir süreçte dahil oldum. Esas görevim burada koordinasyonu sağlamaktı. Bir nevi şantiye yürütücülüğü, saha mimarlığı diyebiliriz. Kolektif bir emeğin ürünü olduğunu söyleyebilirim buradaki çalışmaların, ortaya çıkan sonucun. O yönden oldukça keyifliydi. Yer yer sancılıydı, yer yer sıkıntılıydı ama sonuçta aldığımız ürün, elde ettiğimiz ürün bütün bunlara değdi diyebilirim. Postanenin işlemi, işlediği süreç içerisinde de benzer bir keyfi burayı kullanan bütün herkesin alacağını düşünüyorum. Onun için herkesi buradaki çalışmaların, faaliyetin bir parçası olmaya davet ediyorum.